Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız pudra. Yeşilin iki tane tonu var. Yazmamızın içerisinde zemin rengimiz pudra ve gül kurusu rengimiz var. Pembenin de yine bir tonu var. Ağırlıklı olarak bu renkler, bir de kahverenginin bir tonu var böyle. Ben buradaki renklerimi hazırladım. Taban kısmımızda pudramızı kullanacağız. Yeşilimizi kullanmayacağız. İki tane yeşil var içerisinde ama bir tanesini modelin içerisinde kullanacağız. Bugün yapacağımız modelimiz farklı bir model. Benim hoşuma giden bir model. Daha öncesinde hiç yapmadım. Ama sizlerle birlikte şimdi birlikte yapalım inşallah. Yazmam Cenk hanımlar. Cenk'in desenli yazmalarından. Şuradan göstereyim. Daha öncesinde takip eden arkadaşlar bilirler bu yazmamızı. Kenarına daha öncesinde de modeller yapmıştık. Bakın içerisindeki desenleri böyle. Boşlukları var. Ara ara boşlukları olan bir yazma. Pembe rengim Altın Başak 89 numarası. Koyu kısımlarına uygun buradaki pembelerin. Pudram hemen hemen zemindeki pudramla çok benzerlik gösteriyor. Çizmeli marka 895 bunun numarası. Şöyle çok acı bir yeşilim var. Burada yeşilim iki tane, iki tonu var ama ben şu koyu yeşillere uygun olan yeşilimi kullanacağım. Bunun numarası da 1004 numara, model markası Altın Başak, numarası 1004. Bir de şöyle gül kurusu var. Bu gül kurusunun da rengi tonu çok tatlı. Bu da Altın Başak 85 bunun da numarası. Dediğim gibi yapacağımız modelimiz bizi bir tık uğraştırır ama bittiği zaman umarım çok güzel olacak. Şimdi hemen taban zürafalarını bu ipimle hazırlayayım ve modelimizin yapımına geçelim. Evet, taban zürafalarım hazır. Hemen buradan ipimi de tutturdum. Bakın şöyle bir tane geliyorum. Bir tane zürafa geldim. Buna geri dönüyorum. Buraya hemen bir tane pırpır yapacağım. Şöyle şu boylarda yukarıya doğru çıkıyorum. Ve buradan tekrar aynı noktaya geri geleceğim. Gelirken de bu defa böyle biraz bombeli geleceğim. Bu ara modelimizin özelliği de böyle. Bakın bombeli indim. Sinek kanadı yaptık ama bombeli. Yandakine geliyorum. Bir yandakine geçiş yapıp hemen buna geri döneceğim.
Yine aynı şekilde pırpırımı yapıp içerisinden geçiyorum ve başladığım noktaya tekrar geri geliyorum. Burayı tabi ayarlıyorum artık. Diğeriyle aynı olacak şekilde. Daha sonra düğümümü sıkılaştırıyorum. Bir tane daha yapalım hanımlar. Ama ara modeli olarak ben bunu aşağı yukarı 5 tane ya da 6 tane yapacağım. Şimdi sadece şurada bir tane daha yapalım. Kenardan uzaklaşmak için yukarıya çıktım. Aynı noktaya şöyle burasını ayarlıyorum. Şu hizayı şöyle ve sıkılaştırdım. Şimdi bunu 1 olarak kabul ediyorum. Burası 1. Bu zürafa. Şöyle 2. Burayı 13 tane olana kadar ilerleyeceğim. Evet, sayalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Evet, 13 tane zürafamızla ilerledik. Bu 14. zürafama geldiğimde tekrar geri dönüyorum. Ara modelim için gene pırpırımı yapıp başlayacağım.
Ben şimdi buraları böyle birazcık devam edeyim hanımlar. Bu pudra kısmım bu şekilde devam edecek. Bir tane daha şuraya model hazırlayacağımız yerimizi bırakalım ki aradaki mesafeyi görelim. Evet, tabandaki pudra olan renklerimi, pudra olan kısmını buraya kadar hazırladım ben. Şimdi burada arada 13 tane zürafamız vardı bizim. Altıncısına gelip ipimi düğümleyeceğim. Şunu da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıncıya şöyle ipimi sıkıca düğümledim. Bunu da alalım bu tarafa. Ortada bir tane boş bırakıyorum. Orta kısmında şu ipimi de alttan geçireyim. Bununla birlikte köprümüzü attık. Şunu yukarıya kaldırıyorum ve düğümümü sıkılaştırdım. Şunun içerisine, köprümüzün içerisine geçiş yapıp düğümümü de şöyle biraz sola doğru aldım. Buradan şimdi sinek kanatları yapacağım buraya. Bir tane pırpırla başladım. Yukarıya doğru hemen ipimi çıkartıyorum, düğümümü ve şöyle aşağıya doğru iniyorum. Buraya 4 tane pırpır yapacağım. Hem 4 tane sinek kanadı yapacağım, pardon. Şöyle sinek kanatlarımız. 2, 3, bir tane daha. Hepsini bu köprünün içerisine aldırıyorum. Köprünün dışına gelecek olursa çirkin bir görüntü olur. Hepsini buraya köprünün içerisine aldırdım. Şimdi yeşil kısımlarımız da bu kadar. Bunu hemen buradan keseyim. Bunu da en dipten alabilirim. Hiçbir sakıncası yok. Kesinlikle en dipten alabiliriz bu şekilde bağladıktan sonra. Şimdi ben şurayı da hemen tamamlayayım.
Evet, bunu da tamamladım. Şimdi şöyle pembe rengimizle şuradaki sinek kanadımızdan başlayacağız. Düğümledim ipimi buraya. Buraya şöyle 3 tane pırpır yapacağım. Büyük yapmıyorum ben bunları. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 pırpırımı yaptıktan sonra ipimi atlatacağım sol tarafa. Şöyle sol tarafa bakın, tam üzerinden atlayacak şekilde ipimi atlattım. Şimdi burayı 2 ve 1 yapacağım. Eksiltme işlemleri yapacağız. 2. Tekrar ipimi atlatıyorum ve 1. Buradan da yukarıya doğru çıkıp şöyle tam yukarıya doğru çıktım. Şunu keselim. Buna gözümüz takılmasın. Buradan şu aşağıdaki sinek kanadımın olduğu yere ineceğim şöyle. Çok büyük bir bolluk da bırakmayacağım. Bu şekilde. Hemen gene aynı şeyleri yapacağım buradakileri. 3 tane şöyle pırpırla başlıyorum. İpimi atlatıyorum tam üzerlerinden geçecek şekilde. 2 ve 1. Tepeye doğru da şöyle çıkıyorum. Buradan da gene yandaki sinek kanadımın olduğu yere gelip buradan aşağıya iniyorum.
Buradan aşağıya bu şekilde indim. Bakın buraları açtırmayacağız. Yani şöyle değil de dip dibe olduğu haliyle iniyorum aşağıya. Buradaki düğümümü iyice sıkılaştırdım. Tekrar 3 tane pırpırla başlayacağım. Şimdi ben şu kalan 2 taneyi de tamamlayayım hanımlar. Yani şunları da tamamlayayım. Buradakilerin aynısını yapacağım. Sonra da bu gül kurusunun bir tonuyla üst kısmını devam edeceğiz. Şimdi buradan ipimi tutturacağım. Şuradan ipimi tutturdum. Fazlalığımı alayım hemen. Bu yandaki iniş noktasına geliyorum. Buraya şöyle bir köprü yapıyorum. Bir yandakine de gene geçiyorum. Buralar mümkün mertebe eşit olursa iyi olur. Bir yandakine de gene buradan şöyle geçiyorum. Ayarlıyorum tabii bu aralıkları yani eşit olması için. Şimdi modelimi çeviriyorum. Bunun tam şu orta noktasına gelene kadar, orta noktasından bir tık yan tarafa gelene kadar buraya sık iğne yapacağım. Şöyle 1, 2, 3, şöyle netlesin. Evet, 3, 3, şöyle. Evet, şimdi buraya 3 tane şöyle küçücük pırpırlar yapıyoruz. Tepe noktasına. 1, 2 ve 3. Buradan da gene aşağıya doğru iniyorum.
Benim buralar aşağı yukarı 3 tane sık iğne ile doldu. Burada bırakacağınız köprünüze bağlı hanımlar. Oradaki köprünüzü dolduracak kadar. Ama bu pırpırların da tam böyle ortasında olacak yani. 3 tane almıştı. Şimdi hemen şuradan yandakine geçiyorum. Şöyle. Şimdi buradan tekrar sayıyorum. 3 tane pırpır da buraya yaptım. 3 tane de sık iğnemi yaptım. Şöyle yukarıya doğru bunları en son yine bittiğinde kaldıracağız. Hemen yandakine geliyorum. 3 tane yaptıktan sonra 3 tane de sık iğne yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra da buradaki yapmış olduğumuz gözlemenin içerisinden geçiş yapıp iyice sıkılaştırdıktan sonra burada keseceğim ipimi. Şu modellerimizi yukarıya doğru kaldıralım ki tam ortalasınlar.
Burada ufak bir kısım kaldıysa eğer bittikten sonra yakabiliriz. Bizim modelimizin ön yüzü burası tabii ki. Biz elimizle çevirmiştik ya. Her iki tarafını da yine kullanabilirsiniz bunda da. Bakın böyle bir modelimiz oldu. Ben şimdi diğerini de tamamlayayım hanımlar. Eğer böyle fazlalıklarımız varsa onları yakabiliriz. Gözümüze batan bir yer varsa. Diğerini de tamamlayayım. En son haliyle de şöyle yazmamızın üzerindeki duruşuna bakalım. Evet, en son haliyle bakın. İkisini de tamamladım modellerimi. Çok güzel, çok şirin bir model oldu bence gene. Böyle gelin tacını andıran bir model oldu. Daha öncesinde de görmüştüm bu modeli ama şimdiye kadar hiç yapmamıştık. İlk defa denedim. Ben çok severek, çok beğenerek yaptım hanımlar. Yazmanın içerisindeki duruşu da böyle bakın. Birazcık uğraştırıyor. Yani yaparken birazcık bizi evet uğraştırıyor. Şuraları var, alt kısmı, sık iğnesi var. Gene buralara ilerlerken bu kısmımız var. Ondan dolayı da biraz uğraştırıcı bir model. Aralarının sıklığı bu şekilde bıraktık. Gayet ideal bana göre. Ben yapıyor olsaydım ne açardım arasını ne de kapatırdım. Tam bu şekilde devam ederdim. Aralarımıza 2, 4, 6, 7 tane bu şekilde sinek kanadı yapmışız. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Yazmam içerisindeki duruşunu da göstereceğim. Şöyle yazmamızın içerisindeki duruşunu şöyle şuradan bakalım. Bu pudra renkli bir yazma. Her tarafında çiçekler var ama boşluk kısımları da çok. Böyle bir yazma. Ara ara hep boşluklar var. Evet, şuradan hemen göstereyim. Yazmamızın içindeki duruşu.
Çeyizleriniz için de düşünebilirsiniz hanımlar. Gerçekten gösterişli ve güzel bir model oldu. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız modeli kaydetmeyi unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene paylaşabilirsiniz. Yüklediğim videolardan haberdar olabilmek için abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Ben bu modeli böyle bu sıklıklarda falan yapıyor olsaydım da aşağı yukarı 230 TL civarlarında yapardım. Dediğim gibi aşaması çok olan bir model yani. Pudrası, yeşili, işte pembesi, diğer rengi derken aşamalı bir model olduğu için aşağı yukarı o fiyatlarda yapardım. Yapacak olan herkese de kolaylıklar dilerim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.